Ve tabii önümüzde gene dikkat çeken tarihlerden bir tanesi. Burada bir 17 Ağustos tarihi vardı. Arkasından da 24 Ağustos var ama aslında içinde bulunduğumuz günler yine dikkat çekici. Mesela biraz geride kalan 20 Ağustos, 21 Ağustos ama 24 Ağustos tarihinde Venüs ve Uranüs'ün, Merkür ve Uranüs'ün kavuşumu var. Demek ki burada biraz Güneş aktif olabilir. Bu bize fazla elektrik yükleyen bir jeomanyetik fırtınayı beraberinde getirebilir. Topraklama yapmak çok iyi olur. Nedir topraklama yapmak? Hakikaten toprağa basmak, çimene basmak, doğada vakit geçirmek, ağaçlara dokunmak. Bu bizim üzerimizdeki elektriği boşaltmamız için çok iyi olur. Böylesi elektrik yüklendiğimiz zamanları tekrar söylüyorum, Space Weather İngilizcesi, uzayhavası.com web sitesinden takip edebilirsiniz. Orada özellikle G2, G3 sınıfı jeomanyetik fırtına olduğunda G4, G5 de olabilir, bunlar çok yoğun. O zaman biz yoğun elektrik yükleniyoruz demektir. İlla bir doğal afet, örneğin deprem, ona benzer bir şey olması da gerekmez.